Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün yine kışın çok önemli olan ama her söylediğimde de üstüme hücumlar gelen kelle paçadan bahsetmek istiyorum. Ayak paçadan bahsetmek istiyorum ve kemik suyundan bahsetmek istiyorum. Kelle paça ve ayak paça asırlardan beri bizim topraklarımızda kullanılan ve de kadim kültürlerde, İngiltere'de de kullanılan, Avrupa'da da kullanılan, e, kuzey ülkelerinde ve bilhassa e, Moskova gibi Rus soğuk ülkelerde sürekli kullanılan çok önemli e, bir çorbadır efendim. Etiyle, suyuyla beraber e, bize e, ayak paça, kelle paça veya kemik suyu, paça yiyemeyenlere, e, yiyemeyenler var şimdi. Modern e, gençlerimiz maalesef um yapıyorlar, yiyemiyorlar. Fakat o kadar önemlidir ki, neden önemlidir onu bahsetmek istiyorum. İçinde bir kere doğal protein vardır. Doğal proteinin en önemlisi ne? Kolajen. Hani kolajen tabletleri kullanıyorsunuz ya, kolajen toz, tozları kullanıyorsunuz ya, hiçbir işe yaramaz. Neden yaramaz? Onu da söyleyeyim. Kolajen ve protein. Yağ olmadan, doğal yağ olmadan ve C vitamini olmadan hiçbir faydası yoktur kolajenin. O halde evde de kaynatabiliriz. Evde kemik suyu, kemik kaynatabiliriz. Herkes kelle paçaya ulaşamıyor, yapamıyor, beğenmiyor, küçümsüyor. Ayak paça çok önemli. Ayak paça kolajen deposudur ve ayak paçada hakikaten C vitamini deposudur. Bizler insan olarak C vitamini üretemiyoruz. Yani C vitamini üretemeyen tek e, yaratık insanlardır. Onun için bunu bütün hayvanlar C vitamini kendi üretme sistemleri vardır. Hepsinde, kemiklerinde, hakikaten e, proteinlerinde, eklemlerinde C vitamini vardır. C vitamini burada çok önemli. En çok ayak paçada, kelle paçada bulunmaktadır. Kemiklerde de bulunur. Onun için kemik suyu çok önemli. Alıp kemiği dört beş saat kaynatıp sonra onun suyunu, kelle paça yiyemeyenler için söylüyorum. Ee, her sabah kışın rahatlıkla sabah akşam dahi içilebilir. İçine yarım limon sıkılır, içine kaya tuzu, bir de karabiber öğütülerek sıkıldığı zaman en güzel, en sağlıklı, bağışıklık sistemimizi güçlendiren en önemli bir içkidir efendim kelle paça. Ve mesela ben İngiltere'de iki sene çalıştım. İngiltere'de hakikaten oxtail soup, yani öküz kuyruğu çorbası aynı bizim kelle paça gibidir. Gider orada da yerdik. Yani kadim kültürlerde bu asırlardan beri var. Kolesterolü yükseltiyor diye yasaklandı. Bu da çok büyük bir asrın en büyük yalanıdır. Kolesterolü yükseltmez. Sağlıklı protein, sağlıklı kolesterol e, e, olmasına sebep olur. Yediğimiz hiçbir yiyecek ve içecek kan kolesterolü yükseltmez. O yalanı bir daha hatırlatmak istiyorum. Korkmayın diye söylüyorum. Kristal kaya tuzu da kesinlikle tansiyonu yükseltmez. Kristal kaya tuzu, tuzu kullanan birçok hastam var. Tansiyon ilaçlarını kestiğimiz halde kristal kaya tuzu verdiğimiz zaman tansiyonları dengelenir, normale gelir. Korkmayın diye söylüyorum, çekinmeyin diye söylüyorum. O halde kemik suyunu kristal kaya tuzuyla rahatlıkla içebiliriz. Tansiyon yüksekliği yapmaz. Kristal kaya tuzunda seksen dört tane, daha önce de söyledik, bozulmamış, kirlenmemiş, e, hakikaten e, kristal seksen dört tane mineral vardır. O mineraller vücuda dengeli olarak girdiği zaman vücudun bütün hücreleri, beynimiz, gözümüz, kulağımız, dilimiz, tiroidimiz, memelerimiz, mide bağırsaklarımız, karaciğerimiz, prostatımız, iş, böbreklerimiz rahatlık ve, ve bağırsaklarımız çok iyi çalışır efendim. Onun için korkmayalım. Hakikaten kabızlığı da önler. E, kelle paçada özellikle kemik suyu, tuzlu kemik suyu kabızlığı da önler. Biliyorsunuz ülkemizde en büyük sorun kronik kabızlıktır. Bunu da dile getirmekten doktorlar da utanır, hastalar da utanır. Efendim en önemli sağlık sorunudur. Kabızlık Türkiye'de pandemi şeklindedir. Sağlıklar diliyorum. Tuzdan uzak durmayın. Kelle paçadan kış aylarında uzak durmayın ve kemik suyundan uzak durmayın. Ayak paçada çok önemlidir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim.